Toz duman olmuşum yar. Sensizlik o kadar zalim. Her taraf taş duvar. Geçmez nazım, kör kuyulara dönmüş insanlar. O kadar biriktirmişim ki seni. Her taraf yaşanmamışlıklar. Ben baharı beklerken yaz geçmiş. Meğer yar bende misafirmiş. Kopsun artık güller dalından. Acı veriyor bir bir düştükçe fidanından. Firar etmiş aşk zamandan. Birkaç tebessüm kaldı geriye. O da yalandan.